Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ulan kaç kaç gündür söylüyorsunuz, e, server açtığından beri söylüyorsunuz nasıl indirilecek bu Minecraft diye. Ulan dedim hadi dedim belki Google'dan araştırırlar falan diye hala bana soruyorlar. Ben dedim artık yani çekeyim yani bit yani bitmeyecek bu ee, sorular. Neyse bakın şimdi ben size bir tane link vereceğim, tamam mı? Link şurada yani bu bu linki vereceğim size. Tamam, buradan download edeceksiniz. Şu download'a falan burada başka bir şeye basmayın. Şurada yeşil download'a basın. Tamam mı? İnecek bu. Tamam mı? İnecek yüz on megabayt. Ee, indirme hızınıza göre değişir bu. Atıyorum bir saatte iner, bir dakikada iner yani. Bu sizin internet hızınıza bağlı. Tamam mı? Ondan sonra böyle bir daha dosya gelecek. Ee, dosya gelecek. Sonra e, şunu silelim. Silelim şunu amına koyayım. Ee, buradan e, burayı çıkart. Nerede burayı çıkart diyeceğiz. Ondan sonra buradan şifreye gireceğiz. Şifreyi de vereceğim ben size. Buradan böyle e, atacak böyle. İşte attı falan, bakın buraya geldi. Tamam mı? E, hatta ben size buradan bir virüs taraması da yapayım. Bakın virüs falan yok. Al, iki tane dosya taradı yok. Falan. E, burada benim bir blogum falan, link falan var. Bir de burada kurulum dosyası var. Buna tıklıyoruz. Tamam mı? Bu bildiğimiz setup. Next. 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 Şuna tıklarsak e, masa üstüne e, link şey gelir. Hmm, ikonu gelir işte. Kısa yolu gelir. Install ediyoruz buradan. Bak böyle edecek. on beş yirmi saniyede ediyor. Belki daha uzun sürer. Bilmiyorum yani. Dosyaları atıyor şu an o. Atsın hadi lan at. Mal diye bir şey çıktı lan. <laughs> Allah Allah, neyse siktir edin. Evet bitiyor şimdi. Evet bitti. Bitince bakın buraya bir de Minecraft diye bir dosya gelecek. Tamam, dosya geldi. Gelsin bakın açılıyor şu. Otomatik açılıyor herhalde. Açılsın. Açıl lan. Hı, açıldı. Şimdi buraya username, kullanıcı adı soruyor. Ee, buraya ne, ne diyelim? Atıyorum benim adımı yazalım. GoldenPars. Play diyoruz. Ha, atıyorum buraya premium bir kişinin adını yazarsınız. Skin oynayabilirsiniz. Artık o size kalmış. Ee, ondan sonra play diyoruz. Bakın buradan play. Ondan sonra dosya falan. Ee, bu ne lan? Bir dakika. Ee, edit profile. bir yedi iki diyoruz buradan. Böyle bir şey derse bir yedi iki seçin buradan. E, indirecek şimdi o. Skype'den de bir mesaj attı. Siktir edelim mesajı. Kastı tabi, Allah'ın belası bilgisayar. Evet. Açacak şu an oyun. Açılsın. Hadi açıl. Hadi. Evet açıldı.
Ee, hata olursa, eğer hata olursa e, yazın alta. E, ister e, YouTube yazın, ister blog koyacağım, oradan yazabilirsiniz, bilmiyorum yani yazın. E, isterseniz de gidin Google'dan araştırın yani bana sormaktansa. Buraya bir tane atıyorum, benim server'ın I P'sini yazalım. Bakın yazdık. Gelecek şimdi. Beko kırk altı. Bir kişi var mı serverda? Fakirliğe bak. İşte böyle yani. E, ister single player girer, ister multiplayer girer. E, bir tane hata oluşursa eğer e, graphic cards e, driver falan derse e, ekran kartınızın driver'ını güncelleyin. Atıyorum Nvidia ise, benimki Nvidia şu an. Mesela Nvidia'nın sitesinden e, son sürümünü bunu indirin. A T I ise, e, A M D ise A M D'nin sitesinden, işte Intel'in e, grafik kartı ise Intel'in sitesinden indirin, işte bulun falan. Oradan güncelleyin, sorun çözülür. Başka hata olursa da e, gidin alta yazın, ben bakarım. E, olmadı Google'da araştırırsınız.